Kur'an'dan nasibimizi Kehf suresinden bazı ayetlerle alarak başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. El malu vel benun. Mallar ve evlatlar. Zinetul hayatid dünya. Dünya hayatının zinetidir, süsüdür. Dünya hayatının zineti ve süsü, mallar ve evlatlar. Vel bakiyatus salihatu. Kalıcı olan salih ameller ise hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Kalıcı olan o salih ameller ise Rabbinin katında hem kendisine ümit bağlamak cihetiyle hem de sevap cihetiyle daha hayırlıdır. Cenab-ı Hak dünyayı, değil mi, mallarla, evlatlarla süslemiş. Süslü gözüktüğü için insanın dünyası da malı evladı oluyor, değil mi? Ama Allah nazarımızı başka bir tarafa çeviriyor. Diyor ki Rabbinin katında ümit bağlamak istiyor musun bir şeye? Rabbinin katında sevap cihetinde daha hayırlı olan istiyor musun? Allah yolundaki işte kalıcı olan salih ameller kardeşler. Kıldığın namaz, tuttuğun oruç, yaptığın infak, koştuğun hizmet. Dünyada her şey elinden çıkıp gidecek ama bu hizmetler, değil mi? Allah yolunda yaptıkların o salih ameller baki olarak kalacak yani. Şimdi sahne değişiyor. Ve yevme nuyassirul cibal. Allahu Ekber ya. O gün dağları yürütürüz diyor Rabbimiz. Dağlar nasıl yürür ya? Allahu Ekber. Ve teral arda bariza. Onların yerini dümdüz görürsün. Dümdüz. Ve haşarnahum. Onları haşretmişizdir, toplamışızdır. Felem nugadir minhum ahada. Geride de hiçbirini bırakmamışızdır. Evet, nazarımızı, değil mi, kıyametten bir sahneye çevirdi Rabbimiz. Dağların yürütüleceği gün. Rabbin onları dümdüz edecek. Başka ayetlerde onları pamuk gibi atacak, değil mi? Haşarnahum, onları haşredeceğiz, toplayacağız. Felem nugadir minhum ahada. Hiçbirini geride bırakmayacağız. Arasat meydanı diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dümdüz bir yerdir. Ne arkasına sığınacağım bir kaya, şöyle saklanayım ya, ben aradan sıyrılır mıyım? Yok kardeşlerim. Rabbin hepsini diriltecek. Dümdüz bir meydan. Ve uridu ala rabbike saffa. Ve saf saf Rablerinin huzuruna arz olunmuşlardır. Her ümmet kendi peygamberleriyle, değil mi? O hesap meydanı, o haşir meydanına gelir. Nice peygamberler vardır kardeşlerim. Arkasında ümmeti yoktur. Nicesi vardır, şu elin parmakları kadar yoktur. Onlara denir ki لَقَدْ جِئْتُمُونَ, yemin olsun ki bize geldiniz. Kema halaknakum evvele merrah. Nasıl geldiniz? Sizi ilk başta yarattığımız gibi bize geldiniz.
İnsan ilk başta nasıl yaratılmıştı? Hiçbir şey yoktu. Çırılçıplaktı. Haşir meydanında öyle gelirsin işte. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah, insanlar birbirlerine bakmazlar mı? Bak çok ilginç bir soru ha. O günün dehşetini anlatan bir soru. Bakmaz mı ya? Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, bakamaz. Çünkü herkesin başına öyle bir iş açılmıştır ki kafayı kaldırıp başkasına bakacak ne mecalin kalmıştır, ne dermanın kalmıştır. Nasıl bir gündür ya kardeşlerim ya. Allahu Ekber ya. Bel ze'amtum ellen nec'ale lekum mev'ida. Bilakis siz zannetmiştiniz ki bu vaat zamanı hiç gelmeyecek. Dünyada yaşarken kıyameti duyuyordunuz belki. Değil mi? Dağların yürütüleceğini, sura üfürüleceğini duyuyordunuz. O haberler kulaklarınıza çarpıyordu, kalplerinize inmiyordu. Ve siz o vaat zamanının hiç gelmeyeceğini zannediyordunuz. İnsan böyle kardeşler ya. Kendi küçük kıyameti olan ölümü bile, değil mi? Hiç gelmeyeceğini zannediyor. Ölümü kondurabiliyor musun üzerine? Sevdiğin üzerine ona da konduramıyorsun. Ama küllü atin garip sırrıyla her gelecek yakın kardeşler. Bir gün o gelmeyeceğini sandığımız gelecek, bir bakmışız ki gelmiş. Ve Rabbimiz diyor ki ve vudi'al kitab. Artık kitaplar konulmuştur. Kitaplar konuldu kardeşler. Bu kitaplar insanların amellerinin yazıldığı kitaplar. Amel defterleri. Fetaral mücrimine. Mücrimleri görürsün. Mücrimler, o günahkarları görürsün. Müşfikine. Korkudan tir tir titriyorlardır. Niye? Mimma fih. O kitabın içindekilerden dolayı tir tir titriyorlardır. Çünkü her şey yazılmıştır. Her şey kayda alınmıştır. Haddi zatında insana verilen ömür bir kalemin mürekkebi gibiydi. Değil mi? Kimine 50 sene, kimine 20 sene, kimine 30 sene. Herkes bir şeyler yazıyor şu anda, değil mi? Ya herkes yazıyor. Diyoruz ya, mesele bir şey yazmak değil kardeşler. Mesele güzel şeyler yazmak. Mürekkep bittiği zaman kalemi kaldırıp atıyorlar zaten. İşi bitmiştir. Elhamdülillah bak şu anda güzel şeyler yazıyoruz. Ha. Bu sahneler kayda alınıyor. Kayda alınıyor kardeşler. Derler ki o kitabın içindekilerden korkarak ve yegulune, derler ki ya veyletana ma lihazel kitab. Ya bunu yazıklar olsun, bu nasıl bir kitaptır? Vay bize derler ya. La yugadiru sagiratan ve la kebiratan illa ahsaha. Küçük büyük hiçbir şey bırakmamış ya. Her şeyi yazmış ya.
Ya ben şurada şöyle bir kafamı çevirdiydim. Ya şuna bir şey dediydim, bir cümle kurduydum. Allahu Ekber. Bunlar bile girmiş o kitabın içine. Şaşkınlıkları neden? Vay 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 eyvah bu kitaptan dolayı bize. La yugadiru sagireten, ne küçük bir şey bırakmış, ve la kebireten, ne de büyük. İlla ahsaha, hepsini yazmış, hepsini saymış. Takır takır yazıyorlar kardeşler sağdaki soldaki ya. Ve vecadu ma amilu hazıra. Rabbimiz diyor ki yaptıkları şeyleri hazır olarak bulmuşlardır. Her şey önündedir. Şu ayetin güzelliğine bakın ya. Ve la yazlimu rabbuke ahada. Senin Rabbin kimseye zulmetmez. Herkes ne yaparsa kendine yapar ya. Cenab-ı Hak kardeşlerim o gün o kitaplarla çıkacağız. Kimimiz değil mi? Böyle mahvolacağız. O kitabın içindekilerden utanç duyacağız. Allah şu dünyada o kitabın içine yazılanları siliyor kardeşler. Tövbe denen değil mi? Bir kapı açmış bize. İnsan beşerdir. Şaşar, düşer, bir günah işler. Mesele düştü mü kalkabilmek. O kitapla Rabbimizin huzuruna gideceğiz. Artık o gün Hakka suresinde bir ayet geliyor. Yevme izin tuğraduna, o gün Rabbinize arz olunursunuz yine. La tahfa minkum hafiye, sizden hiçbir şey gizli kalmamıştır. Fe emmâ men utiye kitabehu bi yeminihi. Kitabını sağ elinden alana gelince feyegul der ki ha umukra'u kitabiye. Alın kitabımı okuyun der. Hani okulda öğrenci gelir karneyi alır ya, bir bak der yani. İnni zanentu enni mulaqin hisabiye. Ben bu hesabımla karşılaşacağımı biliyordum, sezmiştim, anlamıştım, hissetmiştim. Ne güzel bir hayat yaşamış ya. Allah diyor ki fehuve fi işetin radiye. O razı olacağı bir hayatın içindedir artık. Fi cennetin aliye, yüksek cennetlerdedir. Kutufuha daniye, meyveleri yakın. Kulu veşrebu. Artık denir ki yiyin için. Heni'en bima aslaftum fil eyyamil haliye. Geçmişte yaptığınız o şeylere karşılık yiyin için denir. Şimdi bakın bir sahne daha geliyor. Ve emmâ men utiye kitabahu bişimalihi. Kitabını solundan alanlara gelince feyegul der ki ya leyteni lem ute kitabiye. Keşke kitabım bana verilmeseydi. Ne istiyor insan? Ya kitap falan olmasaydı.
Kitabım bana verilmeseydi. Ya verilecek yani, verilmeseydi. Yaşadığın hayatın bedelini ödeme zamanı geldi. İşlediğin günahların, yaptığın zulümlerin hesabını vereceğin zaman geldi. Orada kafanı böyle deve kuşu gibi kuma sokmanın bir faydası yok, kaldıracaklar. Velem edri ma hisabiye, hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Ya leyteha kânetil kâdiye. Allahu Ekber ya. Şu işi bitiren var ya, benim işimi bitirseydi. Ne o işi bitiren? Ölüm ölüm. Benim işimi bitirseydi, bir daha kalkmasaydı. Ma agna anni maliye. Malım bana fayda vermedi. Heleke anni sultaniye. Dünyada sultandım, saltanatım yok oldu gitti. Allah der ki huzuhu, onu tutun hemen ve gullu, sonra bağlayın. Sümmel cahime sallu, sonra onu cehenneme atın. Sümme fi silsiletin zer'uha seb'une zira'an fesluku. Boyu 70 arşın olan bir zincirle onu bağlayın. Cehennemdeki alanın da bu kadar ha. O kadar gider gelirsin. Artık o feryatla nereye kaçarsın? İnnehu kâne lâ yu'minu billahil azim. Çünkü o azim olan Allah'a inanmıyordu. Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Ve yoksulu doyurmaya teşvik etmiyordu. Feleyse lehul yevme hâhuna hamim. Orada onun için bir dost yoktur. Ve lâ ta'am. Başka ne yoktur? Yiyecek yoktur. İlla ancak şu vardır. Allah aç bırakmıyor onları cehennemde de. Ne vardır? Min gıslin. Cehennemliklerin irini vardır diyor onlara. La ya'kuluhu. Onu yemez. İllel hatiun. Ancak günahkarlar yer. Günahkarlar yer. Kardeşlerim, son ayetimi alıyorum. Döndüm tekrar Kehf suresine. Hani kitaplar açıldı filan dedi ya, arz olun dedi ya, oraya bir girdik çıktık. Bu ayet yani böyle baş üzerinde gezecek. Hepsi baş üzerinde de. Bazı ayetlerin değil mi, insanı silkelemesi böyle daha farklı oluyor ya. Eğer insaniyetin sükût etmediyse, içinde ahde vefaya dair bir şey kaldıysa, kulluğa dair bir şey kaldıysa, insana ha şöyle silkeleyecek bir ayet geliyor kardeşlerim. Allah diyor ki, ve iz kulna, biz bir vakit dedik ki, lil melaiketi, meleklere dedik ki, uscudu li Adem, Adem'e secde edin dedik. Fesecedu, hemen secde ettiler. Harfi takibiye var. Hemen secdeye kapandılar. İlla ancak İblis, İblis müstesna, o gitmedi secdeye.
Allah diyor ki kâne minel cinni. O cinlerdendi. Cin tayfasındandı. Melek filan değildi. Yani melek değildi ama Allah katında makam o kadar yüksekti ki ismi Azazil'di. Meleklerle oturup kalkardı. Ama içindeki kibir, bakın şimdi. Kâne minel cinni, o cinnilerdendi. Fefesaka an emri rabbihi, Rabbinin emrinden çıktı. Rabbinin emrinden çıktı. Ne oldu çıkınca? İblis. Allah onun için ne diyor? İnnehu lekum aduvvun mubin, değil mi? O sizin için apaçık bir düşmandır. Apaçık bir düşman. Şimdi ayetimiz geldi. Efetettehizunehu, onu ittihaz mı ediyorsunuz? Ve zürriyetehu, onun zürriyetini ittihaz mı ediyorsunuz? Ne ittihaz ediyor musunuz? Evliya, dostlar mı ittihaz ediyorsunuz? Yani iblisi ve onun soyundan gelenleri, onun zürriyetini dostlar mı ediniyorsunuz? Min duni, beni bırakıp da benden başka. Ve hum lekum adu, o sizin için apaçık bir düşmandır. Allah diyor ki ey insan, Rabbinin emrine asi olan, Rabbine karşı gelen o iblisi ve onun zürriyetinden gelenleri dost mu ediniyorsun? Benim dostluğumu bırakıp seni yoktan var eden, rahmetiyle seni şu alemde bir bebek gibi besleyen, yerden gökten nimetini yağdıran, yeryüzünü bir sofra yapmış, baharı gül destesi yap, o sofranın üzerine yapmış. Üzerine atmış. Ayı senin karanlık gecene kandil yapmış. Semayı yıldızlarla süslemiş. Portakalı senin ağzının ölçülerine göre dilimlemiş. Güneşi sana bir soba yapmış. Böyle bir Rabbi bırakıyorsun da iblisi ve onun zürriyetini dostlar mı ediniyorsunuz? Bi'selliz zalimine bedela. Zalimler için ne kötü bir değişimdir bu. Allah'ın dostluğunu bırakıp şeytanı dost tutmak ne kötü bir değişimdir diyor Allah. Ve Allah diyor ki innehu lekum adu. O sizin için düşmandır ha. Senin ebedi saadetine gözünü dikmiştir. Rabbimiz kendisini dost edinenlerden eylesin kardeşlerim. İblisi ve onun zürriyetini düşman edinenlerden. Onun adımlarına tabi olmaktan bizi korusun ya. Bizi nefsimize bırakmasın. Yani insan bir günah işlediğinde ne yapıyor biliyor musunuz? Şu ayete baktığında. Şu ayetle baksak. Ya bir fincan kahveye 40 yıl hatır güden insan değil mi? Rabbinin nimetini, helali bırakıyor. İblise uyuyor ya. Allah'ın düşmanına uyuyor. Onun peşinden gidiyor ya. Ne kadar acı bir ayet. Kardeşler, günah asrında yaşıyoruz. Her taraftan fışkırıyor günahlar. Her taraftan çarpıyor. Bu ayetleri kendimize zırh yapmazsak vallahi o günahların içerisinde çarpım tablosuna döneriz ha.
Bizi dışarıda avlarlar. Günah kayıyor mu? Hemen ne diyeceksin? Ey nefsim! Sen Rabbini bırakıp da iblisi ve onun zürriyetini dostlar mı ediniyorsun? Değil mi? Bunu demek lazım. Rabbin diyor ki zalimler için ne kötü bir değişim diyor. Sen o zalimlerden misin yoksa deyip değil mi? Hemen bir frenlemek lazım ya. Allah aklımızı başımıza almayı bizlere nasip etsin. Kur'an'dan nasibimiz bu olsun.